Ben geldim. Vay vay vay. Demek bana karşı köpek aldın ha? Acaba bu köpek seni gerçekten koruyabilecek mi Mazhar Bey? Şimdi görürsün sen.
Hoş, hoş, hoş lan. Oğlum hoş. Aman, aman. Aman tanrım ben kedi olmuşum. Aa, Ruhsar, Ruhsar sensin biliyorum. Allah'ım manyağı deniyor hayalet. Çabuk düzelt beni.
Düzeltmeyeceğim canım. Sen bunu hak ettin nankör kedi.
Miyav. Ne, ne miyav Ruhsar? Ruhsar sana miyav diyorum. Miyav. Miyav diyorum sana ben. Hoş, hoş. Ağlama bana, ağlama. Ben Mazhar'ım, ben kedi değilim. Allah cezanı vermesin köpek oğlu köpek. Ruhsar. Ruhsar. Bir erkek kedi gelirse şimdi var ya. Ruhsar. Yuh, yazıklar olsun sana Ruhsar, yazıklar olsun. Sonunda beni kedi de yaptın ya, sana yazıklar olsun.
Ama ne yapayım be? Sen de o zaman beni korkutmak için köpek getirmeseydin. Savaşı ilk önce sen başlattın.
Yani bir gün sen beni niyet tavşanı, saç biti falan da yaparsın Allah bilir. Şunun yetkili merciğini bir bulayım, seni öyle bir şikayet edeceğim ki.
Üf, aşkım yeni bir karar aldılar. Şu kukulataları bize zorla taktırıyorlar vallahi. Sıcaklarda hiç çekilmiyor.
İnşallah kalın bir battaniyeyle Arabistan'a gitmek zorunda olan bir hayalet yaparlar seni.
Aa, hadi ama artık ya. Barışalım kocacığım ya. Ben zaten kocasına doymadan ölmüş zavallı bir merhumeyim. Lütfen üzme beni.
Tamam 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 tamam. Seni son kez affediyorum. Bir daha böyle denyoluklar yapmaya kalkarsan vallahi annemin bulduğu ilk kızla evlenirim ona göre ha.
Hep böyleler ama asla evlenmez benim asabi kocacığım.
Bu son.
Canım canım.
Evet. Evet.
Bana bak ulan. Kezban'la evlenmesen iki bacağını da kırar birbirine düğümlerim.
Peki Titrettin abi. Yarın Kezban'la evleneceğim. Hatta bugün evleneceğim abi. Söz veriyorum abi.
İyi, iyi. Hadi şimdi git. Yarın bir adet evlenme cüzdanı, üç adet de nikah şekeriyle geleceksin bana.
Emredersin Titrettin abi.
Yürü. Yürü, yürü, yürü.
Defol çabuk. Bak.
Ya Titrettin abi, biz mafyaların için hep böyle depo gibi yerlerde yaşarız. Bunu var ya hiç anlamış değilim yani.
Valla benim anlamadığım da çok şey var Vakkas. Neden mafyaya bir kere giren bir daha çıkamaz? Ya da neden biz hep takım elbise giymek zorundayız? Ya da iki ile iki niye dört ediyor?
E doğru söylüyorum da bu gidişle var ya smokin bile giyeriz ha.
Kesin lan! <clears throat> Stand-upçı mısınız, mafya mısınız? İkinizi de sıfır numara keltoş yaptırırım alimallah.
Aa, ateş etmeyin. Ateş etmeyin. E, e, efendim, e, kusura bakmayın. E, sizi rahatsız ettik ama e, e, biz e, e, Mürüvvet Mafyası Başkanı Titrettin Bey'i arıyorduk.
Panter değil, leopar. Titrettin Bey ben oluyorum. Buyurun oturun. Evet, ne istemiştiniz?
Efendim, e, benim evlilik kaçkını bir oğlum var da Titrettin Beyciğim.
Hmm. Evlilik kaçkını ha?
Evet, sizden abimi evlendirmenizi istiyoruz. Mümkünse hemen. Yani acil olarak.
Firdevs.
Biz artık bu işleri bıraktık. Az önce mürüvvet mafyası işinden ayrılmaya karar verdik.
Evet. Mürvet işleri yerine internet işlerine bakıyoruz. Yani geleceğin mafyası internet mafyasıdır. Değil mi patron? <laughs>
E, yapmayın ne olur. E, sizin bu tür işleri hallettiğinizi duyduk. Bu işi de ancak siz halledebilirsiniz.
Evet, istediğiniz kaç paraysa vereceğiz.
Hiç olmazsa bizim işi de halledin de ondan sonra branş değiştirin. Mazhar Bey'le evlenmeyi çok istiyorum.
Oğlunla evlenecek kız bu mu?
Evet benim. Sağ olsun Menkıbe Hanım teyze bir sürü kızın içinden beni seçti.
Titrettin Beyciğim, e, minik kuşum Mazhar'ım serseri bir mayın gibi bekar geziyor. Allah korusun. Onun bir an önce evlenmesini istiyorum. Ne olur bunu sağlayın bize.
Siz hiç merak etmeyin. Bu iş için gerekli ücret öderseniz oğlunuzu önce Arabistan vatandaşlığına geçirir, sonra da dört kadınla bile evlendirebilirim. <laughs>
Ama ilk önce bir benimle evlensin.
Efendim biz bu iş için bir miktar para getirmiştik. Buyurun. Bu da Mazhar'ımın resmi.
Siz hiç merak etmeyin teyzeciğim. Madem oğlunuz evlenmek istemiyor, biz onu evlendirmesini biliriz.
Bana bakın, kesin sesinizi.
<laughs>
Bu iş olmuş bilin efendim.
Ya aldığım maaş bu faturaların ancak üçte birini ödemeye yetiyor. Ne yapsam acaba? Yani kendimden üç tane daha mı kopyalatsam?
Kendinden altı tane daha kopyalat, yedi cüceler olursunuz. <laughs>
Hiç komik değil.
Bence de hiç komik değil. Müfit haklı. Geçen ay evin kirasını ödeyebilmek için bir kişi daha aldım.
Benim de maaşım yetmiyor vallahi. Geçinebilmek için kokoreççilik yapıyorum.
Kestaneciler sana e-mail atıyor mu kokoreççi?
Bence hiç de komik değil Baha. Asıl komik olan Önder Bey'in bize ödediği maaşlar.
E peki ne olacak?
Evet, ne yapacağız arkadaşlar?
Ee, arkadaşlar acaba diyorum e, grev mi yapsak?
Grev mi dedin?
Evet.
Ciddi misin sen kanka?
Çok ciddiyim. Ee, grev yapalım.
Evet. Grev iyi fikir be.
Bence de yapalım arkadaşlar. Bir şekilde Önder Bey'e sesimizi duyurmalıyız.
Evet. Evet. Hadi.
Evet. Duyurmalıyız.
Evet arkadaşlar, örgütlenelim. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Örgütlü olmalıyız arkadaşlar.
Evet.
Evet. Bir araya gelelim.
Evet.
İsyan edelim. İsyan edelim. İşte bir sabah uyandığımda çabela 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 ça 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 elleri bağlamış bunun yurdu her yanı işgal altında. Elleri bağlamış bulun yurdumu her yanı işgal altında. La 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 la. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Evet, işte yepyeni bir Saadettin tuzağı daha hazırlamış bulunuyorum. Bu görmüş olduğunuz kitap Saadettin'in okuma kitabı. Evet, şu zehirli mantarları bu kitabın her sayfasına iyice sürüyorum. Ama iyice. Saadettin kitabı okumak için açıyor ve çevirmek için parmağını yalıyor. Yaladıkça çeviriyor, çevirdikçe yavaş yavaş zehirleniyor ve inşallah Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Yani bu sefer başaracağım, mutlaka başaracağım.
Ay, ay. Oh be, ahiret varmış. Gözüm abla ne oluyoruz ya? Niye böyle kulu kulux klanlar gibi geziyoruz biz?
Yeni yönetmelik böyle Ruhsar'cığım. Hayaletler hayalet gibi gezecek.
Böyle hayaletler eskiden vardı Gözüm abla. Ben yeni nesil hayalet olarak böyle gezmek istemiyorum. Aman ya.
Aman neyse canım, biraz sakin ol.
Ya Müfit abi, şimdi biz krem mi yapıyoruz?
Krev değil oğlum, grev. Yani zaten o da belli değil yani, duruma bağlı yani. Belki de yapmayız yani, bilmiyorum.
Ya Önder Bey eğer grev yapmamıza çok sinirlenir kızarsa o zaman yapmayabiliriz değil mi arkadaşlar?
Evet. Tabii canım. Grevin patrondan izin alınarak yapıldığını ilk defa görüyorum.
Alıştıra alıştıra yapalım. Şimdi birden yaparsak adamcağızın bir tarafına inme inebilir.
Vallahi bizi grev yaparken görür de çıldırırsa ben sorumluluk almıyorum.
Ama dikkat edelim biz de yani.
Kimin aklına geldi bu grev yapalım, para alamıyoruz? Ne güzel gidiyorduk.
Sen söyledin. Sen söyledin.
Evet ben söyledim. Ama ne yapayım?
Arkadaşlar.
Allah!
Siz, sizler yoksa grev mi yapıyorsunuz?
Allah! Aa, yok Önder Bey, biz öyle kendi aramızda bir reklam için, yani aramızda şey ediyorduk reklam için.
Yani. Evet evet yani biz kim, grev kim?
Durun durun, kaldırmayın onları. İşte, arkadaşlar bana doğruyu söyleyin. Siz, siz grev yapıyordunuz değil mi?
Eğer doğruyu söylemek gerekirse biraz öyle sayılabilir yani Önder Bey. Eğer kızdıysanız hemen grevden vazgeçebiliriz.
Tabii tabii istemiyorsanız yapmayız yani Önder Bey.
Hayır, üstelik sizi destekliyorum ve sizlere katılıyorum arkadaşlar.
Aa, yani siz bize kızmadınız mı?
Tabii ki kızmadım. Sizleri destekliyorum arkadaşlar. Ama grev böyle kuru kuruya olmaz. Mazhar, evlat al bakayım şu parayı. Git grev gömleği falan al. Anlaşıldı mı? Ha bana bak. Üzerinde grev gözcüsü ve grev sözcüsü yazsın. Sakın yanlış bir şey alayım deme.
Tamam Önder Bey, grev gözcüsü grev...
Hadi. Ha! Hey! Hey! Arkadaşlar biz de pankartlarımızı falan hazırlayalım. Evet, grevimiz hayırlı uğurlu olsun. Hey! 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 Karı kayın ormanında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El